Kasaplar bizim geleneğimizin vazgeçilmezlerindendir değerli seyircilerimiz ve şimdi bir kasaptayız.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Hatay İskenderun'dan sesleniyoruz ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberiz. Salim Et Ürünlerine konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Salim Bey var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Salim Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyisiniz, hoş bulduk.
Sağ olun.
Ee, öncelikle efendim Salim Et Ürünleri olarak bizleri burada misafir ettiniz, ağırladınız. Çok teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Rica ederim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim tekrar. Ee, Salim Bey, ben firmamızdan ve ürün ürün gruplarımızdan bahsetmeden önce ekran başındaki izleyicilerimize Salim Bey'i tanıtmak istiyorum. Salim Bey kimdir ve sektörle tanışma hikayeniz nasıl oldu efendim?
Ben Salim Uz, İskenderun doğumluyum. Aşağı yukarı kırk iki yıldır bu işi yapmaktayım.
Evet.
Çıraklıktan kalfalığa, kalfalıktan ustalığa, ustalıktan sonra kendi sektörümüzü kurduk.
Yani çekirdekten yetişmiş bir isim deriz ya.
Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle.
Hani bu işin pratik yaparak öğrenenlerden.
Kesinlikle ustalarımızın sayesinde bu seviyeye geldik.
Evet, e, buradan da ustalarımızdan e, birine özellikle Necati Karanlık Bey'e de selamlarımızı gönderelim. Destekleri, emekleri çok büyüktür.
Çok büyüktür.
Değil mi?
O benim abim gibidir.
Evet.
Yalnız ustam değil, abim gibidir.
Değil. Evet, bizim de kendisiyle tanışma fırsatımız oldu. Gerçekten e, bu çok net bir şekilde hissediliyor. Vefanızdan dolayı da sizleri tebrik ediyorum.
Sağ olun, teşekkürler.
E, bu arada ve şu anda da bu şekilde burada faaliyetler devam ediyor diyebiliriz.
Evet.
Biraz da Salim Et Ürünlerini tanıyalım efendim. Firmamızı kaç yılında kurdunuz ve burada neler yapıyoruz efendim?
Firmamızı iki bin on beş yılı, iki bin beş yılında kurdum. İşte e, ürünlerimiz kontrfile, bonfile, pirzola, kıyma, kuşbaşı, antrikot, kontronoir, bu gibi şeyler. Ayrıyeten bizde e, bizim yöremize uygun e, ürünlerimiz, kıyma tavamız var, belen tavamız var, lahmacun yöresel kesinlikle, e, kağıt kebabımız var.
Yöresel bunlar. Evet. Kağıt kebabı.
Çok özel bir şeydir o.
Evet.
E, Türkiye'de az bulunan bir şey ama çok lezzetli bir şeydir.
Evet. Yani aslında A'dan Z'ye biz etle alakalı bütün her şeyi burada insanlara sunuyoruz diyebiliriz.
Her şey mevcut burada. E, kesinlikle zaten en önem verdiğimiz şeylerden biri de hijyen olmak.
O, tam oraya geçmeden önce şunu söyleyeceğim. Biz e, tüketici olarak et alırken bile bilinçsiz bir şekilde yaklaşıyoruz. Yani şu bizde bir algı maalesef ki. Hani uygun fiyat politikası düşünüyoruz. Hani bizim bir et alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Hani renginden mi anlarız, tadından mı anlarız? Bu konudaki tecrübeleriniz, görüşleriniz.
Tabii ki rengi de önemli, tadı da önemli. Ama yani ucuz etin yahnisi olmaz derler ya.
Değil mi?
Yani e, şu an zaten et sektörü gerçekten e, Kurban Bayramı dolayısıyla biraz da yüksek. Ama yani ucuz et kalite e, kaliteli olmaz. Mümkün değil yani o.
Yani kalite ucuza alınmaz. Bir kere böyle bir gerçek var.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Bunu bilmek gerekiyor.
Ette zaten kendi üretimimiz olduğu için herhangi bir sıkıntımız yok. Hepsi e, A'dan Z'ye kendi e, veteriner e, eşliğinde yapılıyor.
Eşliğinde yapılıyor.
Onun için herhangi bir sıkıntımız yok.
Evet.
Etin de e, kalitesini zaten e, çok şükür bütün e, müşterilerimiz zaten bizim ailemiz gibidir. Müşterilerimiz onun için bizi tercih ediyorlar, seviyorlar. Biz de onları seviyoruz.
Ama siz de işinizi seviyorsunuz.
İşimi çok seviyorum. İşimi sevdiğim kadar hiçbir şey sevmiyorum.
<laughs> Doğrudur.
Çünkü işim olmasa ben bir hiçim.
Evet, kesinlikle. Önce iş sonra iş. <laughs> Değil mi?
Aynı, aynı, aynı.
Böyle söyleyebiliriz. Yani tabii bu amatör ruhu hiç kaybetmemişsiniz. Belki bir kırk yıl önceye gidelim. Ee, ne bileyim Necati abinin dönemine gidelim. O bir heyecan vardır ya, o hala devam ediyor sizde.
Hala devam ediyor.
Değil mi?
İş, e, iş bize zevk veriyor. İş bize e, yani iş hiçbir şey, keyif veriyor.
Keyif veriyor, yaşıyorsunuz. Bu işi yaşıyor.
Yaşıyorum. Yani kesinlikle, kesinlikle.
Çünkü insanları mutlu etmek sizi mutlu ediyordur.
Bizim tek terapimiz yaptığımız iş.
Kesinlikle efendim. Peki gelen konuklarımız buraya genelde nerelerden geliyorlar Salim Bey?
Bizim buraya gelen, Belen'den gelen var, Soğukoluk'tan gelen var, Payas'tan, Erzin'den, Dört Yol'dan. Çok güzel müşterilerimiz var. Sağ olsunlar.
Evet.
Ee, bizi tercih ediyorlar. Buraya kadar da yoruluyorlar. Biz de gereken hizmeti yapıyoruz.
Bir gurur verici bir tablo olsa gerek aslında bu.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani değil mi?
Zaten e, İskenderun'da şükürler olsun e, ilk önlerdeyiz. Bundan da gurur duyuyoruz.
Evet. Ee, peki hedeflere ulaşabildik mi? Yani belki dönelim bir kırk sene önce. Buraları hallediyor muydunuz efendim?
Hedef bitmez. Hedef bitmez. Daha güzel şeyler e, yapmaya çalışacağız. Belki e, bir iki sene sonra tekrar sizi buraya konuk edeceğiz.
Evet.
Bambaşka bir şekilde, çünkü ayrı bir hedeflerimiz var. Onları e, yapmaya çalışacağız.
Tabii yani ne insan hayatında bitiyor ne de e, sektör bazı hedefler bitiyor.
Kesinlikle.
Peki bu ürünleri nerelere kadar gönderebiliyorsunuz e, Salim? Yani İstanbul, Ankara,
Ben Almanya'ya bile ürün göndermişim.
Almanya'ya bile gönderdiniz.
Türkiye, İstanbul'a daha dün bir paketim vardı.
Evet.
E, koli bazında.
Evet.
Çok özel ürünler gitti. E, İstanbul'a, Almanya'ya bile gönderdiğim oldu.
Evet. Yani bir gurur verici tablo aslında bu.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani insanların o bizi temsil ediyorsunuz yurt dışında. Yani dedikleri zaman Türkiye'den Salim Et ürünlerinden geliyor, Hatay'dan geliyor demek bile ayrı bir gurur tablosu olsa gerek.
Şükürler olsun. Evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Bu konuda ayrıca tebrik ediyoruz sizleri gerçekten.
Sağ olun, teşekkürler.
Bunları da ekran başındaki izleyicilerimize hatırlatmış olalım ve bu hedefler yolunda da sizlere başarılar dileyelim. Buradan son olarak ekran başındaki izleyicilerimize, sizi sevenlere efendim, tüm Türkiye'ye, Hatay'a neler aktarmak istersiniz Salim Bey?
Teşekkür ederim. Herkesin her şey gönlünce olsun.
Evet. Ee, bir kere herkese teşekkür ederim. Sevgilerimizi, saygılarımızı sunalım.
Kesinlikle.
Onlar olmadan belki biz buralara gelemezdik. Bu da bir gerçek.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çünkü hepimiz de birbirimize bağlı olan insanlarız diyelim efendim.
Aynen.
Biz herkesi Salim Et ürünlerine, bu aile yerine buradan davet etmiş olalım. Hem ekran başındaki izleyicilerimizi hem de Hatay halkını buraya davet edelim. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Bu güzel şehrimize, Hatay'a, İskenderun'a katmış olduğunuz değerlerden dolayı teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun. Saygılar. Saygılar.
Sağ olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Hatay İskenderun'dan seslendik ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberdik. Salim Et ürünlerine konuk olduk ve buradan aktaracaklarımı şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.